Gezginin Rotası'nın bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Baharın güzellikleriyle gezimize başlıyoruz. Menekşeler buram buram kokularıyla etrafı güzelleştiriyor. Bugünkü gezimizde ilk durağımız Dereköy mahallemizde baharın güzelliklerini görüntülemek. Gezimize başlarken burada bir sevimli yaramaz var. Bununla sevimli bir karşılaşmamız var. Gördüğünüz çiçekler normalde yolda giderken üzerine bastığımız ama fark etmediğimiz küçüklükte ama görsel olarak da gördüğünüz gibi gerçekten müthiş bahar çiçekleri. Detayları görebilirsek güzellikleri fark edebiliriz. Artık mevsim bahar ve baharın güzellikleri gördüğünüz gibi badem çiçeklerimiz açmış Dereköy'ümüzde. Biz Dereköy'den biraz sonra yolculuğumuza başlayıp biraz yüksek rakımlı noktalara gideceğiz. Karşıdaki karlı dağ gibi.
O değil, o şey. Recep'edir bu ya, Recep'edir ya.
Bacanak, Recep de neydi o?
Recep ya.
Arabayla şey değişir ya. Arabayla.
Mehmet abi, postacılık nasıl gidiyor abi?
Eyvallah işte milletin işini görüyoruz.
Allah razı olsun abi. Maşallah bayağı bir şey gelmiş.
Sağ ol. Milletin sayesinde 40 sene ayakta durdum.
Şimdi millete hizmet ediyorum.
Hizmeti gene ederiz yani, sorun değil yani.
Allah razı olsun abi.
Sağ ol.
<laughs> Postacı Mehmet abi.
Ulan arabayla değişeceğini bilir katırı.
Bugün yaylaya giderim. Yayladan gelirim şurada.
İlçe merkezi ve mahallelerimizde artık kardan eser kalmadı. Daha yüksek rakımlı yaylalarımıza doğru yolculuğumuza başlıyoruz.
Bugünkü ikinci durağımız Toros Dağları'nın zirvelerindeki Akseki ve Bozkır arasında kalan Bozkır sınırlarındaki Karakışla yaylasındayız. Bu Antalya'ya bağlı Karakışla köyünün yaylası. Karakışla köyü 250-300 nüfuslu küçük bir köy ve bu köyün bölgemizdeki yaylasına ziyaret ediyoruz. Yaylanın son çiğdemleri diyebiliriz. Artık karlar buralardan da kalktığı için yüksek kesimlere artık çiğdemlerin vakti geçiyor. Çayırlıkta çiğdemler çok fazla var. Ama tabii artık görsel güzelliği kalmamış. Özellikle bu yaylanın sümbülleri var. Eşsiz güzellikte. Şu an onlar görünüyor karşıda. Oralarda onlara da çekim yapacağım.
Yaylamızı biraz daha böyle yaylanın içinde kar varken, çiğdemler yeni açmış, işte her tarafta şırıl şırıl kar suları erirken ziyaret etmiş olsaydık şu anki gördüğümüz görüntüden daha güzel görüntüler yakalardık. Yaylamızdaki onlarca su kaynağından bir tanesi. Tam bir çoban çeşmesi. Bereketli bir şekilde şırıl şırıl akıyor.
Bu yaylanın en sevdiğim yönü, tabii yeni yeni yapılarda bu görsel güzellik, doğaya uyum artık eskisi gibi olmasa da yayla evlerimiz genellikle tek katlı, çok alan kaplamıyor ve çayırlığı koruyacak şekilde yapılmış. Tabii yeni evler var. Yeni evler daha büyük, 2-3 katlı, doğal güzelliği çalan halde yapılar. Kara kışların sert geçtiği ve ismiyle de Karakışla olan yaylamızı ziyaret ettik. Birbirinden görsel güzellikteki çiçeklerimiz sakin ve huzurlu atmosferiyle yörük göçerlerimizi bekliyor. Şu anda yaylamızda yaylacılar yok. Yakında havalar biraz daha sıcaktıktan sonra tüm göçerlerimiz yaylalarımızda misafirimiz olacak. Gezginin rotasının bu haftaki bölümünün daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yorum, beğeni ve paylaşımlarla içeriklerimize destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.